Olayın ekonomik boyutlarını konuşmak istiyoruz. Koç Üniversitesi'nden Profesör Kamil Yılmazla. Kamil Bey merhaba. Merhaba Ruşen Bey. Ee, şimdi e, geçen Çarşamba gözaltılar olduğunda piyasalar çok kötü sallandı. E, çok ciddi şeyler oldu. E, Merkez Bankasının e, milyarlarca dolar sattığı söylendi vesaire tutuklama, dünkü tutuklamaların ardından bugün de bir şeyler beklendi ama ben çok anlayan birisi değilim ama çok fazla bir hareket yok sanki yanılıyor muyum? Şu anda tabii ki dolar kurunda yani kurda çok ciddi bir artış yok çünkü Merkez Bankası büyük bir ihtimalle müdahalesine devam ediyor yani satışlara devam ediyor. Ayrıca kur marjı yani alım satım arasındaki fark da açılmış durumda yani daha önce %1 ara evet. civarında olan bir marj vardı. Şu anda %2 3'ün 2 ila 3 arasında fark görüyoruz. E, yani Merkez Bankası anlaşıldığı kadarıyla bu 38 civarında tutmaya çalışacak. 38 civarında tutabilmesi eğer yeni bir siyasi gelişme olmazsa belki bunu başarabilir. Ama sorun burada e, her an başka siyasi gelişmeler olabilir mi? Gerginlikler olabilir mi? Gösteriler sırasında dün akşam yaşanan bazı görüntüler daha yaygın hale gelebilir mi? Yani bu çok tansiyonu yükseltecek her türlü bir gelişme olumsuz etki yapacaktır. O anlamda da Merkez Bankası'nın kuru tutmasını zorlaştıracaktır. Hocam şunu sorabilir miyim? Şimdi Zaten zor bir program ve çok acı reçeteler kademe kademe de olsa ve genellikle de halka içirilen bir takım reçeteler var, dayatılan reçeteler var. Ve böyle ekonomiyi riske atacak böyle büyük bir hamle. Yani insan burada mantık bulamıyor. Yani bunu bunun ekonomiye zaten zor giden programa çok olumsuz etkisi olacağı biline biline bunun yapılabilmesini ben şu ana kadarki yayınlarda hep sordum. yani bu nasıl oluyor hakikaten? Yani bu kadar ben, yani, yani nasıl olsa sonra gibi, toparlarız mı diyorlar. Ben yani, yani buradaki konu ekonomi her zaman ikinci. Yani halk vatandaş çektiği sıkıntılar büyük siyasi amaçlar ya da iktidarda kalmak için ikincidir, taliidir ama önemli olan iktidarda kalmaktır. Yani ben bunu görüyorum. Bu yaklaşım olmasa ülkesini e, ekonomiden yaşanacak sıkıntılardan dolayı vatandaşının yaşayacağı sıkıntıların daha da artacağı, özellikle dar gelir kesmin ay sonunu getirmekte zorlanan dar gelir kesimin, yani daha da sıkıntıya gireceğini kesin görüyorlarken kendilerine söylediklerine eminim. Ona rağmen bunun yapılıyor olması ne pahasına olursa olsun iktidar yaklaşımı o anlamda biz, tamamen siyasi bir karar. Peki burada e, e, şunu sormak istiyorum. Mehmet Şimşek politikası ya da programı an itibariyle nasıl tanımlarsınız? Program durdu mu yoksa her şeye rağmen hayat yani e, sürebilir mi? Ve oradaki tabii ki vaatler enflasyonu düşürmek şu bu. Bu vaatlerin ya da bir takım e, enflasyon tahminleri yapıyorlar. E, e, Bunların tutma imkanı var mı? Yani e, program iyice rayından çıktı diyebilir miyiz? Yoksa toparlayabilirler mi? Yani 17 Mart'taki e, tahminler, on, 18 Mart'ta diyelim yaptığımız yıl sonuna yönelik tahminler tutmayacak. Şu anda en azından 3-5 puanlık sapmalar olacak. Yani 30 civarı beklenen enflasyon daha yukarı doğru çıkacak. Bunu görüyoruz. Ama eğer siyasi konjonktür, siyasi kriz bu noktada biterse, bitseydi bugün her şey bitmiş. Tamam. Ve bunun bir zararı var ekonomiye. Yolumuza devam ediyoruz diyebilirdik. Ama şunu biliyoruz. Halihazırda e, Sayın İmamoğlu şu anda muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı 15 milyonun üzerinde oyla bir ölçüde e, sembolik bir oyla oraya geldi. Yani onun hapiste tutukluluğunun devam ediyor olması gerginliğin devam etmesi anlamına gelecek. Çünkü buradaki e, dosyayı inceleyen hukukçuların da verdiği yorumların çoğunluğunun verdiği yorum, işin ehlinin verdiği yorum burada bir şey olmadı. Açık olarak bir şey olmadı. Şimdi hal böyleyken içi boş olan bir dosyayla siz dünyanın en büyük Türk ve Kürt şehrini belediye başkanını tutukluyorsunuz. 4,5 milyon oy almış. Cumhurbaşkanından sonra Türkiye'de en yüksek oyla seçilmiş ikinci kişi. Yani bunun daha da ötesi Cumhurbaşkanı'nı yolsuzluktan dava açmak. Onu yapmıyorsunuz. Onun daha sonra gelen ikinci kişinin yani bir se seçimle iş başına gelmiş en büyük oy oranıyla en o oy oyla gelmiş bir kişiyi siz sudan sebeplerle tutukluyorsunuz. Bu yani devam ederse gerginlik devam edecek. O zaman ekonomi üzerindeki etki de devam edecektir. Yani Bu, o anlamda da yıl sonundaki enflasyon hedefinin tutması. Yani ben tabii buna şimşek programı deniyorum, ama ortada programdan çok tamamen Merkez Bankası kanalıyla yürütülen bir para politikası, sıkı para politikasına dayalı bir enflasyonla mücadele var. Maliye tarafında herhangi bir uyarlama olmamıştı. Kamu harcamaya devam ediyordu. Tasarruf yapmıyordu. Ona rağmen yani bir ölçüde enflasyonda bir ölçüde biraz aşağı beklentileri aşağı doğru çekebilmişti Merkez Bankası. Ama şimdi o beklentiler yukarı doğru gidecek. Çünkü kur yeni gelecek siyasi şoklarla tekrar yukarı doğru yolunu bulacak. Burada söylediğiniz şey husus çok önemli. Ekrem İmamoğlu tutuklu olduğu müddetçe kriz, siyasi kriz var e, diyorsunuz. Burada şöyle bir husus var hocam. Genellikle Türkiye'de yaşanan bir takım hak ilerleri falan söz konusu olduğu zaman e, ya yabancı yatırımcı ürker yabancı yatırımcı gelmez özellikle e, doğrudan yatırımcı gelmez şeklinde biraz daha hani nasıl söyleyeyim e, ayıp <laughs> denebilecek yorumlar yapılıyor. Yani hani Yabancı yatırımcı gelse sorun yokmuş gibi yorumlanabilecek şeyler yapılıyor. Ama bu sefer benim konuştuğum kişiler yabancı yatırımcının ötesinde yerli yani vatandaşın e, tasarruf e, yani vatandaşın ekonomiyle kurduğu ilişkinin değişebileceğini söylüyorlar e, burada. Bu önemli bir e, fark gibi geldi bana. Ne dersiniz? Yani burada iki nokta var. Birincisi tabii yabancı yatırımcı zaten. Sura bakmayın ama AKP'nin ekonomi politikaları çerçevesinde e, yabancı yatırımcı zaten gelmiyor artık Türkiye'ye uzun vadeli doğrudan yabancı yatırımcı gayrimenkul almaya da gelmiyorlar yani oldukça azalmış durumda e, ve gelen para daha çok kısa vadeli portföy yatırımlarıydı onların yarısı kadar da çıktı zaten şimdi geçen hafta alış yaptı şu anda e, dolara talep e, daha çok yerli yatırımcı TL varlıklarda kalanlar TL varlıklarda kalmayıp kendilerini güvene almak istiyorlar. O da yabancı varlıklara, dolar ve diğer paralara kaymaya çalışıyorlar. O anlamda o söylediğiniz geçmişte de geçerli değildi. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde geçerli değildi zaten. Tek adam rejimlerinde yabancı yatırımcı elini taşın altına koymaz. Çünkü tek adam istediği zaman taşı bir ölçüde elini incitebilir, elini ezebilir yani onların. O anlamda şu anda o konu bence öyle bir argüman geçerli değil. Ama Türklerin de yani böyle bir durumda TL varlıklarda olan geçtiğimiz yıl yüksek faiz nedeniyle TL varlıklara, tahvile, işte bonoya ve para fonlarına tasarruflarını koyan kesiminde. Şimdi onu hızlı bir şekilde geçen hafta çekmeye çalıştı ve şimdi Merkez Bankası 34-38 civarında tutmaya çalışıyor. O tutmaya çalıştığı sürece de dolar alıp Payday pay geçişini yapacak çünkü bu beklenti devam edecek. Siyasi kriz devam ettiği sürece ekonomide her an bir şok yaratabilir. O şokta benim tasarruflarımın alım gücünü düşürecek. Ben niye kaybedeyim deyip kendisini güvenli limana bir ölçüde sığınır. Yani TL şu anda güvenli liman değil. Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Türkiye uzun bir süredir rekabetçi otoriter sistem diye tanımlanıyor biliyorsunuz. Ve bu son olayın ardından e, bazı yorumcular artık rekabetçilikten de vazgeçip tam anlamıyla bir otoriter sisteme geçilmek istendiğini söylüyorlar. E, Rusya örneği çok sık veriliyor. E, şunu sormak istiyorum. E, bu tür otoriter, rekabetçi otoriter artık farklı farklı ülkeler var. Macaristan, Rusya, e, Latin Amerika'da da var, başka yerlerde de var. E, buralarda ekonomi ee, ...nasıl yürüyor? Yani böyle bir e, rekabetçi otoriter ya da otoriter sistemlerde devletin muhakkak bir... E, ...ekonominin her alanını kontrol eden bir yapısı mı var? Yani bu e, çok konuşuluyor. Bir de tabii şöyle de bir husus var. Trump'ın gelmesiyle beraber dünyadaki dengeler ekonomi de dahil olmak üzere altüst oldu bunun Erdoğan'ın işini yani şu anda Türkiye'de Erdoğan'ı rahatlattığı yorumu yapılıyor. Katılıyor musunuz? Yani ikincisine katılıyorum. Çünkü zaten Trump'ın yani olaylar başlamadan bir gün önce Trump'ın temsilcisi Erdoğan'la Trump'ın bir telefonda görüştüğünü ve aslında çok iyi anlaştıklarını, yeni projeler, yeni ilişkiler ve daha yeni sayfalar açabileceklerini söylüyorlardı. Trump'tan bir baskı gelmesini beklemeyiz ama ee, Avrupa'dan bazı beklentilerimiz olabilirdi. Avrupa'dan da devlet düzeyinde şu ana kadar bir açıklama göremedim ben. Ee, evet, parlamento, Avrupa parlamentosundan bir açıklama geldi, ee, çeşitli belediyelerden geldi. Ama Avrupa'nın burada bir tamamen Türkiye'yi uzakta tutuyor olması bence Türkiye tarafında da kaydedilmesi lazım. Türkiye'de demokrasi yanlar tarafında ilerisi için düşünülmesi lazım. Ee, i̇kinci sorun, ilk sorunuza gelirsem, ilk sorunuzda da bu rekabetçi otoriter sistem evet Türk eğer başarılı olabilirse hükümet bu son hamlesiyle. O zaman artık e, Türkiye'nin rekabetçi otoriter sisteme, bir otokrasi sistemine doğru geçeceği kesin. Geçtiğimiz on, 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 2013'ten bu yana 12 yılda yıldır bir sandık e, da en azından demokrasi vardı. Artık onun da Sayın Kılıçdaroğlu sayesinde olduğunu anlıyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu gibi seçilmeyeceği bir ölçüde hemen hemen bir AKP tarafından bilinen liderlerin önüne herhangi bir zorluk çıkarılmıyordu. Ama şu anda işte Sayın İmamoğlu gibi halkın gönlünde yer etmiş ve gerçekten bir karizmatik bir lider olarak ortaya çıkan bir lider adayı var. Ve ondan dolayı da halk onun arkasında bütünleşti dün 15 milyonuna en azından. O anlamda bu çok zor olacak hükümet için. Bunun sonucunda çok ciddi yani Saraçhane'deki görüntüler, Türkiye'nin farklı bölgelerindeki görüntüler bunun hükümet açısından hiç kolay olmayacağı yani çok daha 12 Eylül'ü andıran bir önlemlere kadar gitmesi gerekebileceği ama bu Türkiye ekonomisinin batış noktasına götürebilir. Çünkü Türkiye'de ne yazık ki Rusya'da olduğu gibi büyük kaynaklar, rezervler, petrol, doğalgaz, metal rezervleri yok. O anlamda bu Hocam olur mu? Demek, Sürekli kaynak akımına bağlı. Sürekli pardon. Eğer içeride siyaset bu kadar kötü baskıcı olursa o kaynak da gelmez. E, kaynak yok diyorsunuz ama biliyorsunuz ayda bir yeni kaynak buluyoruz. Yani Karademir'de, <laughs> Gabar'da. <gülüyor> Sürekli ama onun yok. adı biliyorsunuz onun adı gaz oluyor. İşte gaz veriyorlar böylece. ölçüde. Sonuçta gerçek gerçeğe dönüşüyor mu onu hepimiz görüyoruz. Dönüşmüyor sonuç itibariyle. Çok sağ olun hocam, çok sağ olun katkılarınız için. Ben teşekkür ederim, İyi yayınlar. Sağ olun.